Beğenilmeyecek yemeğimiz olmayacak. Biz kendimize güveniyoruz.
İnşallah. Tabii ki temennimiz o yönde. Ne yapacaksın kazanırsan on beş bin T L ile?
Ee, oğlum var. Oğlumun ileride okul hayatı için kullanacağım.
Ben bakarım Zuhal Hanım.
Kim o? Arkadaşları mı çağırdı? Pandemi var, kimseyi çağıramazsın.
Kim o? E, zile basıp kaçtılar Zuhal Hanım.
Kim onlar, tanıyor musun?
Tavuklarım anneciğim.
Tavuklar.
Tavuklar da düşünsene ne hale geldi bu yanında zil çalan tavuk.
Şey,
Ben ne yaptım Zuhal Hanım? Zile yem koyuyorum, yerken zile de basıyorlar.
şey filmde de var ya, ben onu söylüyorsunuz sandım.
Yok bunun tavukları.
<laughs> Onlar da tavuklar.
Allah Allah. Aya. Kargo geldi gene değil mi sana? Bu oturuyor bütün gün. Oh tabii kira derdi yok.
Ha.
Yeme içme masrafı yok. Elektrik, su, doğalgaz faturası da yok. Bütün aldığı cebine, de bütün aldığı cebine.
Hepsi beleş.
Ekmek elden su gölden.
Tabii bizi emmüklediği için ne oluyor? Aldığı maaşı oturuyor bütün gün kendine online alışveriş. Allah hiçbir kampanya. Bakıyorum koli koli kargolar kime geldi bu arkadaşlar?
Kaçmaz.
Bana mı diyorum? Yok, Mikser Bey'e diyorlar. mister Mikser yazıyor hepsinin üstünde.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Geçen gün kusura bakmazsın artık çok merak ettim. Çok büyük bir kutu gelmişti. Ne var içinde diye açtım. Ne çıksa beğenirsiniz.
Ben ne merak ettim, ne çıktı?
Kocaman bir çadır.
Zuhal Hanım çadırı büyüttüm.
Ha, çadırını büyüttü. O küçük geliyor tabii. Çift boynuzlu alacaksın yanına. Ev arkadaşı, roommate'leri.
Yeni çadırım iki oda bir salon.
Evet, o ne biçim çadır ya? Dubleks ev gibi.
Nereye yapacaksın?
Salon solomanje yapacağım inşallah.
Oo, şimdiden hazırlıklara başladın.
Bir de kuyu suyu bulmak için çalışmalara başladım.
Evet, sondaj makinesi gelmişti bir tane de kargoda.
İnşallah suyu da bulursam sorun çözülecek.
Sen petrol bile bulursun burada.
Yeraltı suları bile kalmamış Zuhal Hanım.
Kesinlikle çok ciddi bir mesele. Espri bir tarafa. Suyu aman ya, hep söylüyoruz ama artık daha bir önemli biliyorsunuz bu mesele. Su kalmadı. Barajlar kurudu. Onun için lütfen suyu idareli kullanalım.
Evet.
Ben, benim kızım bile bana ne diyor? Anne diyor, dişini fırçalarken kapatıyorsun değil mi suyu diyor, soruyor bana. Tabii ki kızım dedim.
Ay maşallah.
Ha iyi yapıyorsun anne dedi bana.
Şimdiki çocuklar daha bilinçli.
Tabii kızım dedim.
Keşke büyüklerimiz de öyle bu kadar bilinçli olsa.
Vallahi öyle. Sizden bizden akıllılar vallahi bile tabii ki.
Dört buçuk yaşında bunun oğlu. Babaannen televizyon çekimine gidiyor demiş bu.
Maşallah. Ha?
Akşam beni aramış, diyor ki babaanne sen hangi televizyondasın, ben seni göremiyorum.
Bak ya. Daha yeni.
<laughs> Bütün günü izliyormuş.
Bitti mi tatlı?
Yanmıyormuş ki altı, şimdi yaktı. <laughs>
Altını yakmamışız.
Ama karıştırma hakkım bitti.
Bitti mi?
Bitti maalesef.
Bitsin.
Ya biraz daha karıştırsın lütfen.
Tüh, yarısını <laughs> boşu boşuna karışmış.
<laughs> Boşa boşa karıştırmışım.
Olsun olsun. Olsun, önemli değil.
Hı hı.
Neydi senin tatlın?
Tamam.
Kedi dilli pasta.
Kedi dili pasta.
Evet.
Hadi bakalım güzel olsun inşallah.
İnşallah.
Neler yaptın şu ana dek? Nohutun haşlanıyor.
Nohutu koydum.
E, tatlının e, muhallebisini koydum. Tavuk suyunu koydum.
Hadi bakalım. Evet.
Biberlerimi doğruyorum.
İyi, planladığın gibi gidiyor mu?
Köftesini hazırlıyor.
Şu an iyi.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah hayırlısıyla güzel yap şu yemekleri de. Yarın on beş bin T L vereceğiz. Haftanın falafelini seçeceğiz. Bakalım nasıl olacak vallahi. Düdüklü güzel icat ama değil mi? Bak hemencecik pişiriyor.
Çok duygulandım Zuhal Hanım.
Niye?
İnanılmaz şeyler oluyor.
Ne gibi?
Gerçekten çok enteresan. Hatta yarışmamızda bir ilk.
Hayırdır?
Hatta sizi de ilgilendiren bir konu.
Ne oldu ya? Bugün neler çeviriyor?
Bir şeyler çeviriyor.
İnşallah yakında buradan bir kişiyi evlendireceğiz.
Ben de niye merak ediyorsan bundan hayırlı bir şey mi çıkar? Yani? <laughs> Saçma sapan işte. Bunu küçükken beşikten düşürmüşler. Bıngıldak oynamış daha da.
Zuhal Hanım bakın bir çiçek.
Evet görüyorum.
Gözlerime inanamıyorum.
Bir çiçek evet.
Kime geldi biliyor musunuz?
Kime?
Açıklıyorum Zuhal Hanım. Bıdışa çiçek gelmiş.
Dur. Bıdışa mı?
Ben size sevgilisi var demiştim.
Ne diyorsun?
Ama inanmamıştınız.
Aa kartı.
Bıdışı düşünenler var Zuhal Hanım. Galiba bugün doğum günü.
Gerçekten mi? Aa iyi ki doğdun. İyi ki doğdun da isim yok.
Bıdışa gelmiş Zuhal Hanım.
Aa gerçekten mi? Kim yollamış bakayım? Vay. E şimdi bu niye bana söylemedi bu?
Notu çok merak ettim. Acaba okusam mı?
Bıraksana be, sana ne? Gel gel. Ne kadar ayıp insanların özel şeylerini, olacak iş değil ya.
Acaba kim göndermiş?
Sana ne oğlum, bizi ilgilendirmez. Herkesin kendi özeli. Yeni yaşında hayal ettiğin bütün mutluluklara ulaşmanı ve hayatın bütün güzelliklerini birlikte yaşamayı diliyorum. Yanında olamasam da kalbim hep seninle. Mutlu yaşlar Fenerbahçeli. Bıdaş!
Bıdış!
Gel buraya gel. Gel gel. Kim bu? Kim bu? Ben açıklama istiyorum. Fenerbahçeli kim? Kendisi Fenerbahçeli, koyu Fenerbahçeli de. Bu Fenerbahçeli kim?
Ben de şaşırdım.
Kız senin bugün doğum günün mü? Yarın doğum günü, evet ben de şaşırdım.
Demek sevgilisi erken davranıyor. O zaman şimdiden kutlayalım.
Şimdiden kutlu olsun, kutlayacağız ayrı da. Bir şey diyeceğim. Fenerbahçeli kim?
Bilemiyorum hangisi o.
Hangisi mi? Kaç tane var kızım? Bu ne biçim konuşma? Sen ne dediğini farkında mısın?
Bilmiyorum, şu an şoktayım. Kimin gönderdiğini bilmiyorum.
Fenerbahçeli diyerek senin anlaman lazım. Çiçek var.
Orkide pahalıdır Zuhal Hanım. Demek parası da var.
Ya ne münasebetsiz, ne patavatsızsın sen. Artık tamamdır. Sen niye söylemiyorsun? Niye benim haberim yok?
Hangisinden?
Hangisinde? Bak. Gerçekten Bıdış'a değil mi?
Evet, Bıdış'a Zuhal Hanım.
Sen, sen o yüzden duygusallaştın.
Doğum günü yarın ama
Evet, ne de olsa ablam sayılır.
sevgilim var. <laughs> Sevgilim var, benim haberim yok mu? E yok da kimden geldi bu?
Bence sürpriz bir aday var Zuhal Hanım.
Bence biri var. Hadi bakalım şimdiden iyi seneler diyelim. Mutlu yıllar. Yeni yaşın kutlu olsun. Fenerbahçeli kimse from Fenerbahçeli.
Yeni yaşın kutlu olsun canım.
Hadi bakalım.
Mutlu yıllar Bıdış.
Yarın doğum günü de. Şu buzdolabının kapağını kızım kapatsana. Aa, buzdolabı kapağını ikidir açık bırakıyorsun.
Kapak inat etti.
Yapmayın.
Kedi dilinin muhallebisine krem şanti, vanilin ve tereyağı ekleniyor.
Bak şimdi kafama takıldı. Aa, kim bu Fenerbahçe? Benim haberim yok. Olsa ben bilirim. Yok bir sevgilisi falan.
O zaman gizli bir hayranı var Zuhal Hanım.
Bize niye söylemiyor ki? Bana söylerdi. Aa, bu dış gidiyor.
Gitmez gitmez. O seni bırakamaz.
Vallahi mı? Evlensin o da yuvasını kursun ya. Değil mi? Hadi sıra sende.
Bana çiçek gelmedi ama ben zaten çiçeklerin arasında yaşıyorum.
Ay, züğürt tesellisi. Ay evet bak iki buçuk yıldır şuna bir şey geldiğini görmedik işte. O bana gelen turşulardan, tarhanalardan. Ben gideyim artık ufak ufak, öyle his geldi bana niyeyse. Kaç dakikası geçti söyle bakayım.
Şu ana kadar geçen süre tamı tamına yirmi dakika.
Aa bayağı olmuş ha, biz lafa dalmışız Duygu.
Evet.
Evet.
İyi hadi bol şans diliyorum.
Teşekkür ederim.
Hadi güzel olur inşallah yemekler.
İnşallah.
İnşallah, inşallah Zuhal Hanım.
Lütfen tadın yemeklerinden gelinizin. O çok önemli bir durum yani.
Tamam. Hı hı, bakacağım tuzlarına, şeylerine.
Ben gideyim şu durumu bir çözeyim bakayım. Bu dışa gelen çiçek.
Evet gelin hanım, neler yapıyorsun?
Pastama geçiyorum bir yandan da.
Düdüklü tencerede ne var?
Nohut, muhallebi var.
Peki tencerede ne var? Tavuk but ne için?
Hem çorbama kullanacağım hem de bulgur pilavıma kullanacağım.
Bu yaptığın işlem nedir?
Bu pastamın altını hazırlıyorum buna.
Buradaki nedir?
Bu da tepsi kebabımızın e, iç harcı.
Yarışmacımız pastanın tabanı için sütle ıslattığı kedi dillerini derin bir kaba yerleştiriyor. Gelin hanım, heyecanlı mısın?
Evet.
Annenin dün verdiği altı puan için ne düşünüyorsun?
<laughs> Annem biraz yüksek vermiş.
Anneciğim, dünkü gelin altı puanı hak etti mi?
Çorbası sıcaktı. Sıcaklığına bir şey demedim. Çok aşırı derece kuzu kokusu geliyordu. O yüzden yani damak zevkime uymadı deme diyorlar ya. Yani damak zevkimize uymadı.
Sütle ıslatılan kedi dillerinin üstü muhallebiyle kapatılıyor. Duygu, pastayı nasıl çıkaracaksın?
<laughs> Böleceğiz artık. <laughs>
Kedi dili pasta için sütle paket çikolata sos karıştırılıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.